Dediğimiz gibi çok ilginç bir gerilim var Meral Akşener'le Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu arasında. Akşener dün sert sözlerle özellikle bu iki ismi hedef almış. Genel seçim sırasında Cumhurbaşkanı adaylığına talip olmamaları nedeniyle korkaklıkla suçlamıştı. Ekrem İmamoğlu dün yanıt vermişti Akşener'e, bugün de Mansur Yavaş konuştu. Adeta Ankara'da da aday göstermeye hazırlanan Akşener'e meydan okudu. İYİ Parti yönetimiyle iki belediye başkanı arasındaki gerilim karşılıklı açıklamalarla tırmanırken C H P Genel Merkez Yönetimi sessizliğini koruyor.
Millet bu arkadaşları istiyor diye o masaya götürdüm. O masadan kovuldum ve ikisi de korktu, kabul etmedi. Ben değil, milletin istediğini kabul etmediler.
Korkak kelimesini asla kabul etmiyorum. Hiçbir zaman korkmadım. Korkan zaten Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne aday olmaz.
Dün İYİ Parti lideri Meral Akşener'in İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlarına yönelik sözlerine ilk tepki İmamoğlu'ndan gelmişti. Bugün de Mansur Yavaş sessizliğini bozdu.
Korkaklıkla suçlanmak benim açıkçası zoruma gidiyor. Korkak falan değiliz. Eğer milletimiz için usulüne uygun bir şekilde yol açılırsa her şeye de aday oluruz. Keşke bunu son ana bırakmadan bir şekilde daha önce görüşüp farklı bir karar alınsaydı daha düzgün olurdu. Belki de o zaman eğer ille benim aday olmamı istiyorsa o şekilde de önümü açabilirdi.
Cumhurbaşkanlığı seçim sürecine gönderme yaptı Yavaş. İYİ Parti'nin de Ankara'da aday çıkaracağı hatırlatılınca iddialı konuştu.
Ben en az yüzde altmışa yakın oy alacağıma inanıyorum. Anketlerde onu gösteriyor. Ben herkesin oyuna talibim.
İYİ Parti'nin C H P ile İstanbul ve Ankara'da arka kapı diplomasisi yürüttüğü, bundan da Akşener'in haberinin olduğu iddia edilmişti. Akşener buna çok sert karşılık verdi. Yavaş ve İmamoğlu'ndan da aynı sertlikte karşılık geldi.
Bir siyasi partinin iç işlerine karışmak demektir. Şu an itibariyle <laughs> bir savaş ilanı olarak kabul ediyorum, varım. Varım, buyursunlar.
Asla bir başka partinin veya hangisi olursa olsun içine karışmak, operasyon yapmak benim tarzıma uygun bir şey değildir. Ortada bir operasyon varsa operasyonun içinde biz yokuz, onu söyleyeyim. Savaş kelimesi de çok ağır kaç, kaçmıştır. Partiler arasında rekabet olur sadece.
Herhalde bu dönemin modası da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ve onun başkanı Ekrem İmamoğlu'na saldırmak. Onlara bu modanın tutmadığını, bu modanın modası geçmiş bir iş olduğunu otuz bir Mart'ta on altı milyon İstanbullu çatır çatır gösterecek.
Akşener'in iç işlerimize karışıyorlar, bu bir savaş ilanıdır açıklamasıyla kimi hedeflediğini Grup Başkan Vekili Erhan Usta değerlendirdi.
Bize kim iftira atıyorsa, bizimle kim açık veya gizli şekilde mücadele ediyorsa onunla mücadele edeceğiz anlamına gelir.
Dün eski dost düşman olmaz demişti İmamoğlu. Bugün üstü kapalı sözlerle Akşener'i eleştirdi.
Malum siyasetçilerin çoğu zaman cambaza bak der gibi vatandaşın Dikkatini siyasi kavgalara çekmeye çalışsa da biz ne yapıyoruz? Onları alıyoruz, temel atmalara taşıyoruz, açılışlara taşıyoruz.
İYİ Parti'den bir istifa haberi daha geldi. Kurucular Kurulu üyesi Ankara İl Başkanı Mesut Özarslan istifasını açıkladı. İYİ Parti Grup Başkan Vekili Usta ise istifa edenlerin partiye yönelik suçlamalarına yanıt verdi.
Her dedikoduya karşı, her iftiraya karşı da ortaya bir belge koyabilecek durumumuz da yok arkadaşlar. Birileri bir yerde bir şey konuşuyor, bir dedikodu üzerinden İYİ Parti'ye saldırılıyor.